Yok ya, gece yorgun oluyorum, bir şey yapacak enerjim olmuyor genelde.
Uyunur.
Try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon.
Uyur. Dışarı çıkılır.
Telefonla konuşabilirim. Uyurum. Film izlerim.
Uyunur.
Önce eğer mutluysan sevgilini düşünürsün. Eğer mutlu değilsen eski hayallerini düşünürsün.
Kitap yazıyorum. Evet, ilham geliyor. Kitap yazıyorum. Uyunur.
İçilir.
Yemek de yenir.
İçerim.
Ee, video, YouTube'dan falan video izlenilebilir.
Gece olunca genelde evde olurum.
Gece olunca akşam uyumayız, uyulur bence.
Müzik dinlenir. <laughs> Ya genellikle kulüplerde falan takılmayı seviyorum gece. Şarkı dinlenir ve depresyona girilir. Yemek yenir. Uyurum ben. Uyunur. Kitap okurum. Uyunur. Uyulur.
Uyunur. Oyun oynarım.
Yani eğer uyku tutmazsa film izlenir, müzik dinlenir. Öğrenciysen ders çalışabilirsin, çalışıyorsan ya dinlenebilirsin. Değişiyor tabii.
Vallahi gece olunca biz gene de uyuyoruz.
Gece olunca yatılır.
Yani gece olunca e, uyunur. Yani millet istediğini yapar yani.
Ee, dışarı çıkılır. Ee, klaba gidiyoruz. Şimdi yine klaba gideceğiz. Ya da arkadaşlarla bir kafede oturup biraz takılıyoruz.
Müzik dinlenir. <laughs> Başka film izlenir.